Duyayım. Ne oldu
Çocuk geçen
Finalde oldu.
Bahadır?
He?
Finalde olduğumuz.
Ne oldu?
Finalde.
Kim
Sen.
Biz finaldeyiz.
finalde?
Hadi ben senden bekliyorum. Bakayım ki gözlerime bakıp nasıl yalan söyleyeceksin.
Kim finalde?
Bahadır'la Tuncay'a kötü davranın, tartışın dedim mi demedim mi?
Bahadır'la Tuncay'a kötü davranın tartışın mı dedim Selin ben sana?
Sadece onlara çanak tutuyormuşuz ya biz.
He? Çanak tuttuğunuzu söyledim.
Hayır.
Tartışın kötü davranın mı dedim ben sana.
Tartışın kötü
Sonra
Sen niye yalan
davranın değil.
finali görün.
konuşuyorsun? Bak yalan konuşuyorsun.
Tartışın
Söylüyorum
Hayır hayır hayır.
kötü davranın.
yalan söylüyorsun.
Bana söylen Selin.
Tamam. Diyorsun ki
Selin ne söyledi?
Tartışın kötü davranın değil. Sadece çanak
Bahadır'la Tuncay'a kötü davranın dedin mi diyorsun.
Selin ne söyledi?
Ben de diyorum ki yalan söylüyorsun.
Selin ne söyledi?
Tamam mı?
Hayır, çanak tutuyormuşsunuz dedi ya.
Başka?
Söyledim yalan, çanak tutuyorsun.
Finali garanti veriyorsun.
Kim? Öyle bir şey mi dedim ben sana?
Sen peki Altar'la Murat'ı, bak bunun açıklamasını yap.
Bak şimdi. Bak yalan konuşuyorsun. Bak hala konuşuyorsun.
Abine bunun açıklamasını yap.
Söylüyor bak hala yalan konuşuyorsun.
Bak bana bunun açıklamasını yap.
Yalan konuşuyorsun.
Bak abine açıklamasını yap.
Ya yalan konuşuyorsun.
Bekliyorum. Bak açıklamasını yap.
Yalan konuşuyorsun.
Sen Altar'la Murat'ı satıp Selin'le Buket'i finale mi çıkaracaksın?
Yalan konuşuyorsun. Bak tamam yalan konuşuyorsun.
Ha? Bak açıklamasını yap.
Yalan konuşuyorsun.
Bak. Bak açıklamasını yap.
Söylüyorum sana Selin ya da yalan konuşuyorsun.
Sen Altar'a nasıl kıyacaksın? Ya da Murat'a nasıl kıyacaksın?
Efendim Semih.
Bakmaya yüzün var mı bana? Ya da sen yalan konuşuyorsun.
Sana bakıyorum ama şu an ekmek param için uğraşıyorum.
Tamam ve de sen yalan konuşuyorsun onu.
Bilmem farkında mısın? Ben dedim ki çanak tuttuğumuzu söyledim.
Tamam diyor ki o diyor ki
Tamam. Tamam.
Tamam, başka finalle alakalı neler söyledi?
Tuncay'la Bahadır'a kötü davranın demişim.
Hayır canım, hani sonrasında devam edebilirsiniz.
Kötü davranın diye ben bir şey dedim mi?
Hayır, ben kötü davrandım demiyorum.
Öyle söylüyor ama.
Onu belki Buket söylemiştir. Ben çanak tuttuğunu
Bahadır'la Tuncay'a kötü
Başka?
söyledim.
Tamam başka.
davranın demişim ben. Başka ne söyleyeyim?
Sadece işte eğer onlara çanak tutmazsak daha fazla ilerleyebileceğimizi söyledim.
Söyle bakayım. Finale ben sana şey mi dedim? Finale mi çıkacaksınız falan öyle bir şey mi dedim ben?
Ya sen nasıl bir çocuksun ya?
Semih, bir dakika.
He? Selin.
Altar'la Murat abinin ayağını kaydıracaksın.
Selin yalanlarını açıkla bak.
Burada kızlara yalakalık
Ben yalan
Yalan atan kim?
yapacaksın.
söylemiyorum. Ben yalan
Ya ben
Yalan atan o mu sen mi?
söylemiyorum. Ya öf, dur bir dakika.
böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Sen onu söyle Selin.
Hayır, ben yalan söylemiyorum.
Çocuk.
Ben sadece
Çocuk senin bu
Söyle.
çanak tutmayın dediğini
yüzün nasıl olacak çocuk?
Tamam bu ne diyor?
söyledim. Hayır, Buket de oradaydı. Belki o söylemiştir ama ben çanak tutma dediğini
Tamam bilmiyorum işte ben sana söylüyorum.
Çocuk bu nasıl olacak?
söyledim.
Senin bu yüzün nasıl olacak?
Tamam, ben de onu söylüyorum.
Ya sen yalancısın ya o yalancı.
Hayır, ben onu söylediğimi söylüyorum zaten.
Tamam o diyor ki Tuncay'la Bahadır'a kötü davranın demişsin diyor.
Hayır, kötü davranın değil, sadece çanak tutmayın dediğini söyledim ben.
Sen Bahadır'ın şeyi misin?
Neyimi?
Ben sana bir şey söyledim diyelim Bahadır'a gidip niye söylüyorsun? Atıyorum.
Ne alakası var? Biz konuşuyoruz, siz konuşmuyor musunuz?
Ha?
Sabahtan akşama kadar.
Bahadır'ın sen?
Sabahtan akşama kadar konuşuyorsunuz.
Ha?
Ben niye konuşamıyorum?
Tamam bunu zaten gizli saklı bir şey olsa ben sana söylemem değil mi?
Tamam. Gizli saklı bir şey değilse ben Bahadır'a söyleyince neden rahatsız oluyorsun?
Bahadır'la Tuncay'a, Tuncay da değil Bahadır'a Buket'le ikiniz çanak
Hayır, ben Bahadır'a söyleyince sen niye rahatsız?
Kaydıracaksın.
tutuyorsunuz dedim.
Abin onun
Çanak
Tamam.
açıklamasını yap.
tutuyorsunuz.
Tamam.
Niye o diyor kötü davranın?
Ben bunu... Hayır, ben kötü davranın dediğimi söylemiyorum.
Öyle diyor. Tamam.
Sadece çanak tutmayın dediğini söyledim ben ona.
Final minal bir şeyler söylüyor.
Hayır, daha fazla ilerleyebilirsiniz. Böyle olabilir.
Daha fazla ilerleyebilirsiniz mi?
Bu ne demek?
O ne demek? Ben daha fazla ilerleyebilirsiniz mi
Öyle dedin. Dedin Semih.
Ya bu kadar
dedim ben sana. Ha?
Semih dedin.
Ne dedim?
yalancı olur bir
Ne dedim?
Semih dedin.
insan ya.
Ne dedim?
Eğer
Ne dedim?
Bu kadar yalancı olur bir insan.
onlara çanak tutmazsanız sizin önünüz açık da dedin sen bize o gece.
Sonra kırılmayın.
Önünüz açık mı dedim?
Evet dedin Semih.
Bak yalan konuşma.
Semih dedin.
Yalan
Aa, ben sana niye
Bak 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 bir
konuşma Selin.
yalan söyleyeyim
hanımefendiye nasıl
Tamam
ya?
söylüyorsun bak.
Selin, bunları nerede söyledim sana?
Bak bir hanımefendiye nasıl yükleniyorsun bak.
Nerede
Ya senin
Hayal dünyasında
söyledim?
nasıl yalancı bir insan
söyledim.
Nerede söyledim bunları?
olduğunu herkes biliyor.
Hayal dünyası.
Bunları nerede söyledim?
Bunu şu an
Ya bunu senin
Ha?
kanıtlayamayacağımı bildiğim için.
Kanıtla. Niye kanıtlayamıyorsun?
Şu an
nasıl
Niye
kanıtlayamayacağım.
yalancı bir insan olduğunu gördü.
kanıtlayamıyorsun? Niye
Şu
Başka neler söyledi?
kanıtlayamıyorsun?
an
Niye kanıtlayamıyorsun?
Başka? Senin ne kadar yalancı bir
kanıtlayamayacağımı bildiğim için.
Kanıtlansana.
insan olduğunu herkes gördü.
Hadi kanıtla.
Bak
Kanıtlayamıyorum işte. O sırada
Hadi.
ne kadar yalancı bir
öyle değildik çünkü.
Nasıldık?
Nasıldık?
insansın sen ya.
Nasıldık söyle bakayım.
Sen daha iyi biliyorsun Semih.
Sen nasıl bir yalancısın?
Nasıldık söyle bakayım.
Sen daha iyi biliyorsun.
Bak ben sana zaten söylediğimi söyledim.
E tamam, ben de zaten onu söyledim. Başka ne söyledim?
Bahadır'a çanak tutuyorsunuz. Bu kadar basit.
E tamam, ben de onu kabul ediyorum zaten.
Adam diyor ki yok kötülük.
İşte onu ne zaman söylediyse onu da o zaman söyledi.
Kötülük. Söyle bakayım hadi. Ne söylemişim başka?
Semih söylüyorum.
Sonra
Nerede?
Bir saattir söylüyorum.
kırılmıyorsunuz değil mi ben size böyle?
Nerede işte?
Ha?
Nerede?
Aha!
Söyle.
Kızlara sonra yalakalık yapmalar.
İşte nerede?
Sen Altar'la Murat'ın ayağını nasıl kaydıracaksın?
Sen Selin bu kafayla var ya yazıldığın gibi uça uça gidersin.
Of Semih ya. Yaz.
Altar'la Murat'ın ayağını nasıl kaydıracaksın?
Yazıldığın gibi, yazıldığın gibi.
Ne yapayım, yaz gitsin Allah Allah.
Ha, yazıldığın gibi Selin.
İyi tamam Semih.
Yalan yanlış millete ortalığı karıştır.
Ben mi ortalığı karıştırıyorum?
Senin gibi modellerden bak burası çok gördü.
Ben mi ortalığı karıştırıyorum ya?
Tamam mı? Yalan yanlış karıştır.
Ya.
Karıştır. Zaten bak.
Sen bir yaz bakalım da. Sen bir paçanı kurtar ondan sonra millete.
Yazsana.
Sen bir paçanı kurtar.
Hadi yazsana erkek.
Ben her zaman seni yazıyorum.
Erkek.
Ben her zaman seni yazıyorum.
Asla. Asla. Asla.
Ben her zaman seni yazıyorum.
Hadi yaz.
Ben her zaman seni yazıyorum.
Yaz hadi. Hadi yazsana erkek.
Rahat ol. Ben her zaman yazıyorum.
Erkek. Niye Meral'i yazdın?
Ben her zaman yazıyorum.
Niye Meral'i yazdın?
Ne alaka ben ne zaman, kimi ne zaman yazacağım, niye sana söyleyeyim?
Hadi yazsana. Niye peşimde dolaşıyorsun bak.
Ben buraya fotoğraflara gidiyorum.
Çocuk. Tam gelme.
Sen Altar'la Murat'ın nasıl ayağını kaydıracaksın?
Yazsana. Yazsana erkek.
Sen Altar'la Murat'ın ayağını nasıl kaydıracaksın?
Erkek. Meral sana atıyorum.
Millete Buket'le Selin'e final garantisi veriyorsun ha?
Meral. Hadi yaz. Yaz.
Neymiş? Bahadır'la kötü oldun.
Bak.
Çanak tutmayın.
Bak eğer o sana öyle bir şey dediyse o yalancı.
Ya bak var ya.
Sen kafandan uyduruyorsan sen yalancısın.
Bak var ya. Bak var ya.
Sen yalancısın.
Ben senin kadar yalancı bir çocuk görmedim. Kaçacaksın, kaçacak, delik arayacaksın. Ama orada da bulacağım.
Sen vurdun. Selin'in sırtından ne zaman vuracaksın?
Ya sus.
Ha?
Sen herkesi sırtından vuruyorsun.
Ha?
Sus.
<laughs> Selin'in sırtından ne zaman vuracaksın? Kurnaz.
Dur o Nazire teyzenin karışmasın.
Kurnaz seni.
Burada kurnaz varsa o da sensin. Senden başkası da değil.
5 tane aşkım orada çok var.
Kurnaz seni. Daha neler yapacaksın oyun için çok merak ediyorum.
Tamam tamam.
Yarışma için daha neler yapacaksın?
Sen maskeni ne zaman çıkaracaksın?
Daha neler yapacaksın çok merak ediyorum.
Sen maskeni ne zaman çıkaracaksın? Ben başım dik çıkarım güzel kardeşim.
Daha neler yapacaksın çok merak ediyorum.
Ben başım dik çıkarım, anladın mı? Sen çıkınca ne yapacaksın?
Çıkarsın, çıkarsın.
Ben giderim. Ben senin gibi değilim.
Bak babanın bizi nasıl sevdiğini sen biliyorsun.
Semih, her şeyi karıştırmakta üstüne yok.
Gel gel tam boş.
Kıt.
Yalancılara bak ya.